Hay aksi, ayakkabılarım nerede? Yakında gitmem gerekiyor. Nerede şu ayakkabılar? Saçım neden birbirine dolandı ki? Dün çok güzeldi.
Kızlar, sizce beyaz elbiseme renkli toka gider mi?
Neden bu kadar çok acele ediyorsunuz kızlar? Zamanında hazır olacağız. Ne zamanında Geç,
Zamanında mı? Çoktan geç kaldık.
Selam kızlar. Maskaranızı ödünç alabilir miyiz?
Makyaj aletlerimizi evde bıraktık da.
Dün eve gitmediniz mi siz?
Neler oluyor Diana? Taksici o kadar uzağa gitmek istemedi. Şu maskarayı ve ruju alıp gidin kızlar.
Teşekkür ederiz Diana.
Diana.
Yatağı yaptık.
Çöpü de dışarı çıkardık. Her taraf temiz.
Teşekkürler.
Biliyor musunuz kızlar? Bugün çok sihirli bir gün. Yana ve Layla bile beni sinirlendiremez.
Timur'la dans edeceğim için çok heyecanlıyım. Bunun gerçek olduğuna inanamıyorum.
Ben hazırlanmak bile istemiyorum kızlar. Elbiseme girmeme yardım edin kızlar. İçine girmeyi çok istiyorum.
Elbiseler.
Çok tatlılar. Dur Yana, senin farklı bir elbisen var zaten.
Evet Layla, ama Diana uyuyorken elbiseleri değiştirdim. Bunu daha çok sevdim.
Hadi hadi, oldu. Nihayet kızlar. Sanırım elbisemi artık beğenmiyorum. Çok, güzel, oldu Diana.
Çok güzel oldu Diana.
Emin misiniz?
Evet.
Geri dönüşü yok artık. Bu elbise giydiğime göre bunu giyeceğim. Bir dakika Diana, bu elbise dün Yana'ya verdiğin elbise değil mi? Gerçekten mi? Geri mi verdi? Tamam. Yeni yılı elbisesiz kutlasın o zaman. Hadi erkeklerin kalbini bu elbiselerle fethedelim kızlar. Hadi, gidelim.
Hadi, gidelim.
Harikasın Layla.
Aa, teşekkürler. Sen daha da harikasın.
Bence diğer odadaki kızlardan daha güzel görünüyoruz.
Biliyor musun Yana? Tüm okul bizi gördüğünde şok olacak. Gitme zamanı.
Wow.
Wow.
İyi.
Bir dakika Yana. Bu benim elbisem mi?
Aklını kaçırmış olmalı Diana.
Evet Diana, senin elbisendi. Bu arada bana daha çok yakıştı.
Biliyor musun Yana? Çok şanslısınız. Yeni yıl heyecanımın hatırına intikamını sonra alacağım. Ve partiye çıplak gideceksiniz. Partide aptalca bir şey yapmaya kalkışmayın sakın.
Göreceğiz.
Hay aksi, yüzüm şişmiş. Fondöten işime yarar.
Primer da benim işime yarar.
Biraz hızlı olur musun yeşil saçlı? Ne kadar güzel olduğumu görünce Dima'nın yüzünün alacağı hale düşünüyorum. Ben de Kostya'nın beni makyajsız görünce nasıl tepki vereceğini düşünüyorum. Çok gergin ve endişeliyim Cici.
Dert etme Julie. Harika bir elbisen var. Büyüleyici görünüyorsun.
Öyle mi dersin? Umarım üzerime oturur.
Umarım Patrick elbisem çok kısa olduğu için bana kızmaz.
Elbisem çok hoş. Bugün Cinderella gibi olacağım.
Ben de peri gibi olacağım. O kadar güzel ki.
Herkesin dili tutulacak.
Yüzde yüz.
Keşke partideki en güzel kızlar biz olsaydık Julie.
Kesinlikle en güzel kızlar biz olacağız Cici.
Tamam, tamam hadi, hadi gidelim.
gidelim. Wow, Zanya çok güzelsin.
Sen daha güzelsin.
Okula gidelim mi o zaman?
Gidelim.
Elbiselerimizin çok güzel olduğu aşikar ama saçlarımız hala, hala ıslak.
Okul partisine hoş geldiniz çocuklar. Kızlar olmadan biraz gürültü yapmaya hazır mısınız? Hayır. Kızlar olmadan partinin tadı çıkmaz. O zaman kızları tavşan okuluna selamlayalım. Herkes selamlamaya hazır mı arkadaşlar? Büyüleyici Karina ve Green ilk misafirlerimiz.
Evet, bu okulun en havalı kızlarıyız.
Green'e baksana. Sen Karina'ya bak bir de. Pekala erkek arkadaşlar, işte hanımlarınız. Şimdi sıradaki kızları selamlayalım. Kaybedenler. Harika görünüyorsun Green.
Biliyorum.
Bu gece çok havalısın.
Selam çocuklar.
Güzel giyinmeye çalıştık. Ne düşünüyorsunuz?
Beğendiniz mi?
Aman Allah'ım, kör oldum. Julie çok güzelsin. Cici şeker gibi olmuş. Kızlarınıza eşlik edin ve kurbağaları selamlayın.
Güzeller güzeli kurbanlar takımıyla tanışın.
Sevgilimiz olmasa bile seneye olacak.
Çok güzel, çok güzel. Nerede şu tavşanlar? Millet güzel görsün. Ya ondan çok hoşlanıyorum. Bu gece kız arkadaşım olacak. Neredeyse tüm kızlar burada ama onları bekliyoruz. En güzel ve en akıllı kızları, okulun kraliçelerini karşınızda. Tavşanlar takımı.
Okulun yıldızlarına selam verin.
Tavşanlar takımı.
Harika görünüyorsunuz kızlar. Siz de okulun yıldızlarısınız.
Biz daha iyiyiz. Çok daha iyiyiz.
Tabii ya, şu çirkin kıyafetlere baksana.
Bugün Diana'ya bakmayacaksın değil mi Dima?
Bugün sadece senin olduğun yere bakacağım Green.
Tavşanlar bir numara.
Nasıl görünüyorum Smile?
Muazzam.
Teşekkürler.
Çok güzelsin.
Teşekkür ederim Timur.
Bugün çok güzelsin.
Teşekkürler Max. Ice nerede? Ice nerede? Aa evet, gitmiş.
Burada birçok güzel insanla bir aradayız ama aramızda hala eşi olmayanlar da var. Bros ve Nasya.
Teşekkürler Mike hocam ama Bros'la çift olmayacağım. Kendimle çift olurum daha iyi.
Bence de. O halde hepinize mutlu yıllar dileyerek partiye geçelim.
Ne? Bizsiz parti mi?
Bizi unuttunuz mu? Onları nasıl unuttu ki?
Kimin umrundalar? Bu kutlamayı mahvedebilirler.
Bu elbise tanıdık geliyor.
Boş ver Smile.
İki kızı unutmuşuz ama artık herkes burada olduğuna göre parti başlasın.
Bizi unutmanız çok kötü Mike hocam.
Çok kötü.
Yeni yılda ne dilediğimi biliyor musun Dima?
Ne diledin?
Birlikte olmamızı.
Çok hoş.
Sen ne diledin?
Bilmiyorum.
Bugün güzel görünüyor muyum Patrick?
Buradaki en güzel kız sensin.
Biliyorum, teşekkürler.
Diana çok mutluyum. Ben de Knopa.
Hadi partileyelim çocuklar. Sizi seviyorum. Harikasınız.
Birileri bizi kesin dansa kaldıracak Layla.
Beklemeyelim. Birlikte dans edelim.
Hadi dans edelim.
Çok güzel görünüyoruz. Neden kimse bizi dansa kaldırmıyor?
Çünkü herkesin sevgilisi var. Sadece biz yalnızız.
Hadi dans edelim.
Tamam.
Neden öyle bakıyorsun?
Bakıyorum işte.
Seninle dans etmeyeceğim. Başka bir kızdan hoşlanıyorum.
Bana ne?
Dans edelim mi?
Hayır, benimle dans ediyor.
Üzgünüm Blondie ama bir erkekle dans etmek isterim doğrusu.
Yazıklar olsun sana.
Sıcak basmaya başladı Smile. Biraz limonata alalım.
Tamam.
Bekle bir saniye.
Nereye gidiyorsun?
Hemen dönerim.
O zaman sonsuza dek birlikte olmamıza içelim Diana.
Tamam. Bir saniye bakar mısın Diana?
Evet Knopa, harika bir zamanlama.
Çok önemli.
Hemen dönerim.
Umarım uzun sürmez. Parti için teşekkürler Mike hocam. İyi eğlenceler Smile.
Zamanlaman harika Knopa. Tam da Smile'le konuşuyordum.
Anlıyorum ama acil bir durum. Sakızın var mı?
Evet var.
Bugün Timur'la öpüşeceğim için nefesimin güzel kokması gerekiyor. Soğanlı salata yedim de biraz.
Var var, veriyorum hemen. İyi şanslar.
Teşekkürler Diana.
Neden partilemiyorsun Nasya? Neden eğleneyim ki? Tek başımayım. Ice gitti. Yeni yıl partisinde yalnız olacağımı asla düşünmezdim. Neden dert ediyorsun ki Nasya? Yeni yıl partisindeyiz. Eğlenmene bak. Ice'ı yeni yıl partisinden sonra görürsün. Yeni yıldan sonra görürüm ama şu an tekim. Hadi hemen kalk da dans pistine gel Nasya, anladın mı?
Affedersin Nasya. Diana'yı bir saniye senden almam gerekiyor.
Tekrar söylüyorum Nasya. Eğlenmeye bak. Bros, nereye gidiyoruz?
Burası biraz sıcak oldu. Temiz hava alıp konuşalım.
Hadi gidelim.
Onu nereye götürüyor? Sanırım arkadaşımı kaybetmek üzereyim. Dima çok yoruldum.
Partideyiz Green. Hadi dans edelim.
Ayaklarım biraz dinlensin, sonra dans ederiz.
Diana olsaydı tüm gece dans ederdi.
Beni Diana ile kıyaslama Dima.
Dansa kaldırılmamaktan bıktım Yana. Görüşürüz.
Nereye gidiyorsun?
Erkek arkadaşına dans edebilir miyim Julie?
Hayır.
Hadi ama partideyiz. Paylaşmayı öğren biraz.
Nereye gidiyorsun tatlı şey?
Karina, böyle sallanmaya devam edecek miyiz?
Gün doğana kadar.
Bir erkekle dans etmek istiyorum. Seninle dans edeceğim Kostya.
Hey Kostya.
Karina, seni seviyorum.
Seni seviyor zaten. Dans edeceğiz sadece.
Sadece bir kez dans edeceksiniz.
Neden partiden ayrıldık ki Diana?
Hakikaten Diana.
Ne güzel partiliyorduk.
Birbirimize söz vermemizi istiyorum çocuklar.
Ne? Sizi bırakmayacağız kızlar. Aklınızda bulunsun.
Mesele bu değil çocuklar.
Ekibimizin seneye de birlikte olmasını, daha yakın olmasını ve hepimiz için her şeyin güzel olmasını istiyorum.
Ben de bizden ayrılmamaya söz vermenizi istiyorum. Ki bu çok zor bir söz değil.
Söz. Söz mü?
Söz Diana. Benden yana bir problem olmayacak. Nopa'dan benimle ara sıra filme gitmeye söz vermesini istiyorum.
Knopa?
Babamla konuştuğunuz için çok mutluyum ama bu saatlerde dışarıda olmama izin vermediğini biliyorsunuz. Nasya?
Ne? Ne Nasya'sı? Bu balo benim için sona erdi. Eve gidiyorum. Tüm gece boyunca neden bu kadar üzgünsün? Ciddi misiniz kızlar? Beni yalnız bıraktınız. Tek başımaydım ve beni yalnız bıraktınız. Ben sizin tayfadan değil miyim?
Ups, kapana kısıldık kızlar. Nerede şu Ice? Neden yanında değil?
Tabii ki de bizdensin Nasya. Çıkar şu ceketini ve yanımıza otur. Bu arada birbirimize söz veriyoruz. Ne sözü? Tayfamızın sonsuza dek birlikte olacağı ve asla ayrılmayacağı sözü. Bana ne söylemek istiyordun Bros?
Açıkçası senden çok hoşlanıyorum Zenya.
Ben de senden hoşlanıyorum.
Sen yalnızsın, ben de yalnızım. Bir şeyler deneyebiliriz belki.
Bir şeyler olabileceğini mi düşünüyorsun?
Bence olabilir. İyi bir çift olabiliriz.
Bros, ben...
İşte buradasın Zanya. Bunu nasıl yaparsın? Arkadaşını partide yalnız bıraktın.
Blondie, neden bu kadar kızgınsın?
Şu arkadaşlar neden her zaman ilişkilere burnunu sokmak zorunda ki?
Ayrıca erkek arkadaşım biri en yakın arkadaşımı benden alma hakkını kendine nasıl buluyor?
Blondie, bizi yalnız bırak lütfen. Bugün harika bir gün. Sonra konuşuruz, tamam mı?
Sonrası falan yok. Benim arkadaşım değilsin artık.
Blondie.
Sakinleşecek. Güven bana, birlikte olabileceğimizi düşünüyor musun?
Bilmiyorum, düşünmem lazım.
Sorun yok. Zenya benim olacak. Blondie de aramıza giremeyecek.
Güzel mi?
Evet Knopa, güzel.
Çok gerginim Diana. Gidip böylece öpsem mi acaba?
Artık birliktesiniz. Öpmek hayatınızın bir parçası oldu.
Tamam tamam, gidip öpeceğim.
Titremeyi kes artık. Sevgili misiniz değil misiniz?
Sevgiliyiz.
Tamam, git ve öp o zaman.
Tamam.
İyi şanslar.
Ne güzel parti ama. Gidip Smile'ı bulayım. Smile.
Diana, ne oldu biliyor musun Diana?
Bu elbiseleri sevmiyoruz artık. Çok fazla ağırlar.
Tüm gece boyunca dans edemeyelim diye bize bilerek ağır kıyafetler verdin.
Neden her şeye burun kıvırıyorsunuz ki kızlar? Neden her zaman bu kadar öfkelisiniz? Dün her şey yolundaydı.
Dur Diana, bekle. Elbiseni çıkar.
Kafayı mı yediniz siz?
Evet Diana, ben senin elbiseni giyeceğim. Sen de benimkini giyeceksin.
Hayır.
Evet, benimkini giyeceksin.
Diana'yı gördün mü Max? Hayır, çok güzel kokuyorsun Mary.
Biliyorum.
Diana'yı gördün mü Dima? Son zamanlarda Diana'ya bakmıyorum. Hadi oradan.
Blondie, Blondie lütfen kızma bana.
Bırak beni. Dans ettiğimi görmüyor musun? Git sevgilinle konuş.
Al bakalım Patrick. Yakında on yedi olacağım çocuklar. Neye karar verdim biliyor musunuz? Anneme ayrı eve çıkmak istediğimi söyleyeceğim.
Cici'nin ayrı eve çıkmaktan bahsettiğini duyuyor musun Kostya?
Yalan söylüyor. Geçen sene de aynısını diyordu.
Burada durabilir miyim çocuklar? Cici masal anlatıyor da.
Diana'yı gördünüz mü?
Hayır, görmedik.
Kantindeki tuvalette Knopa'yla olabilirler.
Nopa ile birlikteyse iyi. Nopa, ne yapıyoruz burada?
Ee, ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum.
Seni öpmek istiyorum.
Tamam o zaman. Dur, soğan mı yedin sen? Soğana alerjim olduğunu biliyorsun.
Öpüşmeyecek miyiz yani şimdi?
Tabii ki de hayır. Eğer benimle çıkıp beni öpmek istiyorsan soğan yemeyi bırakman lazım.
Tamam o zaman.
Bir, iki, üç,
dört, beş. Elbisemi size vermeyeceğim kızlar.
Şimdi öyle mi oldu Diana?
O elbiseyi bize derhal vereceksin. Dans etmek istiyorum.
Elbiselerimiz çok uzun olduğu için herkesin bizden uzak durduğunu anlamıyor musun hala?
Rahat bırakın beni kızlar. Birincisi bu benim elbisem. İkincisi bu benim partim. Smile'in yanına gitmem gerekiyor. Güle güle.
Partinin geri kalanını burada geçireceğiz Diana.
Evet, üçümüz de burada kalacağız ve Smile başkasıyla dans edecek.
Size ne oldu kızlar? Yeni yılda ne dileyeceğimi biliyor musunuz? Daha nazik olmanızı dileyeceğim.
Biz de partiyi seninle geçirmeyi diliyoruz.
Tuvalette.
Amacınıza ulaşmayacaksınız. Asla ulaşamayacaksınız.
Diana. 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 Diana burada mısın? Diana.
Şşş. Hayır, sessiz olmayacağım. Smile, Layla ve Yana ile burada kilitli kaldım.
Kes sesini Diana.
Hayır kızlar. Smile anahtarı kapının üstünden alıp kapıyı aç. Layla ve Yana dışarı çıkmama izin vermiyor.
Yanlış, Yanlış yapıyorsun.
Geliyorum bebeğim.
Diana.
Smile. Konuşuyorduk sadece.
Aa evet, konuşuyorduk. Elbisemi almaya çalıştılar Smile. Teşekkür ederim. Smile, sakin ol.
Rica ederim. Sizi gidi ucubeler. Parti olmasaydı gününüzü gösterirdim.
Hadi partiye gidelim.
Elbiseler kimin umrunda? Hadi dans edelim.
Hadi gidelim Yana. Sen benim kahramanımsın Smile. Smile'la yeni yılda sizlere mutluluklar diliyoruz çocuklar. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yeni bölümler için bildirimleri açmayı unutmayın. Mutlu yıllar. Görüşmek üzere.
Hadi partiye gidelim.
Hadi.